Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Şimdi size beş şaşırtıcı yöntemle tatlı krizlerinden kurtulmanızın yollarını anlatacağım. İlk maddemiz yemeklerden önce zerdeçal tüketmek. Nasıl tüketeceğiz diyebilirsiniz. Yemeklerden on beş dakika kadar önce bir çay kaşığı kadar toz zerdeçalı ılık suyun içine koyuyorsunuz. Üzerine mutlaka karabiber ve birazcık da limon sıkmanızı tavsiye ediyorum. Kurkumin zerdeçalın etken maddesi. Her besinlerde fonksiyonel olması için bir etken madde vardır. Mesela ananastaki bromelain gibi. O yüzden biz zerdeçaldaki etken madde, yani vücudumuzda esas işe yarayan madde kurkumin diyoruz. Kurkumin çok yüksek bir antioksidan ve çok yüksek bir antiinflamatuar, yani vücuttaki tüm inflamasyonu, iltihaplanmayı engelleyen bir madde. Ama sadece emilimi yüzde bir. O yüzden bunun emilimini, bu maddenin emilimini arttırmak için mutlaka toz karabiber kullanıyoruz. Karabiberle beraber kullandığınızda yirmi kat kadar kurkuminin emilimini arttırmış oluyorsunuz. İkinci önerimiz lif oranı yüksek akşam atıştırmalıkları yapabilirsiniz. Tabii ki tercihimiz akşamları hiçbir şey tüketmemeniz ama ya gece çok acıkıyorum, psikolojik açlığım oluyor, işte o saatlerde hep böyle bir televizyon karşısında bir şey yemek istiyorum diyorsanız o zaman lif oranı yüksek atıştırmalıklar sizin için çok daha mantıklı. Peki lif ne demek? Yani lif her yerde görüyoruz ama terim olarak bizde ne anlama geliyor? Lif aslında vücudumuzun sindiremediği ve bitkisel karbonhidratlardan aldığımız bir posa. Yani bu bizim için çok önemli ama sindiremediğimiz için vücutta bir A T P ya da kalori olarak bize bir geri dönüşü yok. O yüzden siz ne kadar lif oranı yüksek beslenirseniz o kadar aslında hem kalori almadan hem de vücudu yorduğunuz için, onun sindirimiyle uğraştığı için hızlı bir şekilde e, kalori yakmaya etkili oluyor. Liflerin bir özelliği de şu, mideden en geç çıkan maddelerden biri. O yüzden tokluk sürenizi çok arttırıyor. Çiğ bademde, fındıkta, cevizde, o yüzden yani bu yağlı tohum dediğimiz sağlıklı gıdalarda lif oranları çok daha yüksektir. Ya da işte kırmızı biberde, brokolide, daha lifli sebzelerde de yüksektir. Gece atıştırmalıklar yaptığımızda porsiyon kontrolünde bu atıştırmalıkları yapmak. Benim tavsiyem kuru yemiş yerine işte kırmızı biber, brokoli gibi bunları böyle birazcık haşlayıp ya da bazen çiğ tüketiyor danışanlar. Çiğ tükettiğinizde hem kalori almamış olacaksınız hem de yüksek miktarda liften dolayı sindiriminiz çok rahatlayacak ve A T P enerji harcamış olacaksınız. Üçüncü yöntemimiz magnezyum destekli tarçınlı bir su içmek. Bu çok önemli. Çünkü magnezyum biliyorsunuz üç çeşidi var. Bazısı kas için, bazısı kabızlık için, bazısı stres için. Ama genel olarak magnezyum eksikliğinde vücuttaki şeker ve tatlı ihtiyacı her zaman artar. Ve kortizol seviyesini de magnezyum dengelediği için psikolojik açlıklarını da azaltır. Genellikle magnezyum seviyeleri kan testlerinde hep düşük seviyede çıkar. O yüzden bizler daha gergin, stresli olabiliyoruz. Magnezyum miktarımızı arttırdığımızda, ki özellikle gece yatmadan aldığınız magnezyumlar hem uyku kalitenizi arttırır hem kan şekerinizi güzel bir şekilde regüle eder.
Şöyle bir yöntem verebilirim size. Bir su bardağı ılık suyun içine bir çay kaşığı kadar toz tarçın atın. Güzelce karıştırın, emilimini arttırmaya çalışın. Bir tatlı kaşığı kadar da magnezyumun sitrat olan formunu toz halinde magnezyum sitrat koyun. Magnezyum sitrat yerine suda çözünen magnezyum tabletlerinizden de içine atabilirsiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra bunu tüketin. Gerçekten bu hem kaslarınıza iyi gelecek, hem uyku kalitenizi arttıracak, hem de tatlı krizlerinizi çok güzel engelleyecek. Çünkü biliyorsunuz ki tarçın tip iki diyabette de kullanılan bir bitki. Fonksiyonel tıpta da biz kullanıyoruz. Tarçının insülin direnci ve tip iki diyabete çok hızlı etkilerinin olduğunu biliyoruz. Prediyabet hastalıklarında verilen bazı ilaçlar vardır. Yani kan şekerini çok güzel regüle eden ilaçlar ki kişi diyabet olmasın diye. Yapılan birçok çalışmada tarçındaki etken madde ile o ilaçlardaki etken maddeleri karşılaştırıyorlar ve prediyabet danışanlarında düzenli toz tarçın, kaliteli toz tarçın kullananlarda insülin direnci seviyesi üç aylık kan şekeri ortalamasının çok güzel düştüğünü görüyoruz. O yüzden biz kan şekerini dengelemede toz tarçını kullanıyoruz. Magnezyum eksikliği de bizde tatlı ihtiyacını arttırdığı için magnezyumu da suyun içine koyuyoruz. Bu ikisini güzel bir kombin yaptığımızda tatlı krizlerimize gerçekten çok iyi geliyor. Dördüncü yöntem, özellikle gece açlıklarında, gece tatlı krizlerinde yapacağımız şey, stres dönemi ya da psikolojik yememiz varsa kısa süreli alacağınız bir soğuk duş tamamen kan şekerinize iyi gelecek ve o psikolojik açlığınızı ertelemenize sebep olacak. Burada tabii ki bizim için önemli olan şey bir kere konfor alanının dışına çıkıyorsunuz. Yani konfor alanı dediğimiz şey işte televizyon karşısında sürekli bir atıştırma hali. Yani sizin rutinde hep yaptığınız şeyler. Ama aldığınız bir soğuk duş aslında rutininizi bozduğu için o yeme alışkanlıklarınızı da bozmuş oluyor. İkincisi motivasyonunuzu arttırmış oluyor. Bir şey için emek vermiş oluyorsunuz ve o atıştırmalıklardan uzaklaşmış oluyorsunuz. Zihinsel bir berraklık sağlıyor ki biliyorsunuz ki biz tatlı yedikçe kan şekerimiz bozuluyor ve zihinsel berraklığımız azalıyor. O yüzden hatta yemekten hemen sonra bir şekerleme ihtiyacımız oluyor şeker bozukluğundan dolayı. Yine soğuk duş bizdeki dopamin miktarını arttırıyor, endorfin miktarını arttırıyor, hormonal dengemizi güzel sağlıyor ve tabii buradaki değişimler bizim kortisol ve melatonin hormon seviyemizi de etkilemiş oluyor. O yüzden de eğer çırpınıp böyle hani işte su içtim yaramadı, bitki çayı içtim yaramadı diyorsanız o zaman gidin konfor alanından çıkın ve soğuk bir duş alın. Bakın kan şekeriniz ne kadar dengelenecek ve duştan sonra tatlı ihtiyacınız tamamen körelmiş olacak. Beşinci yöntemimiz melatonin seviyenizi arttırmak. O yüzden uykuya geçerken ya da gece atıştırmalıklarında melatoninden zengin besinleri tercih etmek çok mantıklı. Çünkü biliyoruz ki melatonin aslında triptofan dediğimiz bir amino asidin sentezi. Melatonin, serotonin bunlar hep birbiriyle bağlantılı. Çünkü biri olmadığında diğer e, mekanizma çalışmıyor. Serotonin mutluluk hormonu, kortizol uyandırma ve insülin etkileyen hormon. O yüzden aslında baktığımızda melatonin dediğimiz uyku hormonu bizim kortizol seviyemizi etkiliyor.
Yani doğru bir melatonin kaynağı iyi bir kortizol demektir. Kortizol demek açlık kan şekerinizi güne doğru bir şekilde başlatmak demektir. E biliyoruz ki güne nasıl başlarsak şekerimiz özellikle o şekilde devam eder. Yani inanılmaz bir biyokimyasal bağlantı var. Ama benim tavsiyem size şu, melatoninden zengin çok kalorisi düşük atıştırmalıklar vardır. Özellikle kızılcıkta vardır, vişnede vardır. Bunlar çok daha mantıklı atıştırmalıklar. Uyku kalitenizi arttırır, uykuya geçişi hızlandırır. Özellikle Antep fıstığında da vardır bunlar. Bademde de vardır. O yüzden bu tarz şeyleri birazcık daha atıştırma olarak kullandığınızda uyku kaliteniz artacağı için, uykum iyi olduğu için sabahki kortizolüm iyi olacak. Sabahki kortizolüm iyi olduğu için de vücuttaki sentezlenen insülin miktarım daha doğru salgılanacak ve günün içerisindeki kan şekerim daha dengeli gidecektir. Bunların hepsine dikkat ettiğinizde tatlı krizlerine gerçekten son verebilirsiniz. Bence mutlaka deneyin ve denedikten sonra yorumlara mutlaka yazın. Daha önce bu tarz videolar e, görmediyseniz ya da ya ben bunları bilmiyordum ama deneyeyim mi diyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok etkili sonuçlar barındıracaktır. Yorumlara yazın. Eğer beğendiyseniz videomuzu paylaşabilirsiniz ve kanalımıza abone olursanız çok çok mutlu oluruz.